Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandan beri, yaklaşık bir aydan beri video çekmiyorum. Arkadaşlar biliyorum merak ettiniz ne oldu. Biraz rahatsızım. Midemle ilgili bir sıkıntı vardı ama şu anda iyiyim. Allah'a şükür videolarımız devam edecek arkadaşlar. Pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri videolarımızı paylaşmaya devam edeceğiz. Artık devam ediyoruz diyoruz. Nerede kalmıştık diyoruz ve e, yepyeni bir etkinlik gelmiş. Ronaldo var şu anda bende. Gördüğünüz gibi. Tabi bu arada ben rahatsızdım ama oyuna gidiyordum. Kıyafetleri de hep aldım. Mesela bu üzerimdeki be-, beyaz gölge miydi neydi? O, onu aldım yine. E, her şeyi almaya devam ettim. Hesap daha da fullendi. Şöyle mesela şans otomatından da mesela burada koleksiyonda az önce daha silahlardan yeni gelen A N G'mizi aldık arkadaşlar. Bu neymiş? Iı, çok kötü. Bu çift hasar var arkadaşlar. Diğerinde ateş oranı varmış. Çift hasar ve zırh delme iyidir diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da bu Yakut Gel'in e, A N doksan dördünü deneriz. E, güzel bir silah olduğunu düşünüyorum. Oyunda bir sürü etkinlik var. Gördüğünüz gibi burada e, beş yüz elmas yüklemesi yaptım. beş yüz elmas yükleyince bir şeyler veriyormuş dediler. Bunlar neymiş beraber bakalım arkadaşlar. E, bir sürü oda kartı vermiş. Yani bu oda kartlarını ne yapacağız bilmiyorum. Belki Nimo T V'de ee, oha daha yükleyince de veriyor herhalde anladığım kadarıyla. Bir elmas yükleyince bayağı bir oda ka-, kartı veriyormuş. Biz bir etkinlik daha vardı, onu kaçırmışız herhalde. Ee, onda da soru işaretli olan şey, şeyler mi veriyordu, öyle bir şeyler vardı. Neyse önemli değil arkadaşlar. Giden gitti. Yükleme etkinliklerinde başka bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Ee, Ronaldo'nun güzel bir kıyafeti gelmiş arkadaşlar. Biz, ben öylesine bir tane bastım. Bugün de indirim var. Bir tane bastım. Direkt verdi. E, kaldı dört tane. Biz bunu alalım arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Gelelim kasamıza. Neredeydi? Şans odamasında. Şans odamasında gördüğünüz bu, bu, bu kıyafet de fena değil arkadaşlar ama bir, yani bir şey vermiyor onun haricinde. Bir tane evrim taşı veriyor. Burada yine gördüğünüz gibi şu ifade bende yok. Bende zaten bütün ifadeler var ama bu ifade yoktu. Aslında burada benim hedefim bu ifadeyi almak. Ayrıca ee, şunu almışız. Çevirelim arkadaşlar. Bu hepimiz için gelsin. Ee, verdiğimiz aranın hatırına gelsin. Bir aylık aranın hatırına geliyor. Oha, ikinciye de verdi. Ya böyle bir şey yok ya. Çantanı al diyor. Arkadaşlar ne oluyor? ikide iki yaptım ya. Bunu öylesine bunu öylesine çevirmiştim. Yine bir çevirelim arkadaşlar. Verecek mi bakalım? Yine veriyordu ya, inanılmaz.
Ya arkadaşlar gerçekten önemli değil yani. Gördüğünüz gibi güzel bir üst aldık. Ben üstü gerçekten beğendim. Bunu da e, like atanlara gelsin bu videoya. Evet, like atanlara güzel bir ayakkabı geldi. Yani bu aylarda kışlık bir ayakkabı kazandınız like atanlar. Artık yana yana giyersiniz. Arkadaşlar e, bunu da ge- geçmiş olsun Doğu abi diye yorum yapan kardeşlerim olacaktır. Onlar için çeviriyorum ve geçmiş olsun diyen kardeşlerim benim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. İyileştim. Şu anda iyiyim. Bir sıkıntım yok. Midem eski güzel günlerine geri döndü diyebilirim. O zaman bunu da benim mideme çeviriyoruz arkadaşlar. Ki Allah belanı. Niye rahatsızlandığım belli oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar midem zaten sıkıntılı olduğu için yine bir sıkıntı yarattı bize. Her zaman olduğu gibi. Ee, bu, e, bunu da aa, bunu almadığımız için vermiyor belki. Neyse arkadaşlar, kırk yedi elmasa yine acımıyoruz. Yine vuruyoruz bakalım. Bu sefer kim çevirelim? Şarkıcı Ajdar için çevirelim bunda. Şarkıcı Ajdar. Şarkıcı Ajdar'ın şansı yok demek ki arkadaşlar. Ne diyeyim? O zaman bunu da ne yapıyoruz arkadaşlar? Free Fire'a yeni başlayan, bizi yeni keşfeden kardeşlerim için çeviriyorum. Üçüncüyü aldık. Dördüncüyü alıyoruz arkadaşlar. Haydi geliyor bakalım. Ne diyebilirim ki yani? Arkadaşlar bunu da kimin için çeviriyoruz? Ee, bunu da ee, kışın çalışamayan, pandemi yüzünden zor durumda kalan müzisyen kardeşlerimiz için çeviriyorum arkadaşlar. Müzisyen kardeşlerimizin yanındayız. Ben de müzisyen olarak müzisyen kardeşlerimiz için çeviriyorum. Olmadı. Bunu da hiç e, turist gelmeyen turizm sektörü için çeviriyorum arkadaşlar. Onlar da zor durumda. Onları da unutmadık. Turizm sektörüne geliyor ve turizm sektörüne mamalandık mı yoksa? Söz veriyorum bu sene tatile çıkacağım. Söz. Söz veriyorum bu sene tatile çıkacağım. Arkadaşlar dördü de ifademizi aldık. Şimdi normalde şunu söyleyeyim. Ee, bu vermez diye tahmin ediyorum. Bizim bütün elmaslarımızı bu beşincisi alacak. Şu an kaç var? bin beş yüz elli beş. Yani e, bilmiyorum. Bütün elmasımızı oyun sonuna kadar sömürecektir. Çünkü hep böyle yapıyor. dört tane veriyor. Beşinciyi vermiyor. Yani biz bu formayı istiyor muyuz? Ben, benim şahsen bir sürü kıyafetim var. Zaten burada benim istediğim şey ifadeydi. Ama ben bunu da yani sizin için çevireceğim arkadaşlar. Bundan sonra her çevirdiğim size gelsin. Çeviriyoruz bakalım. Evet, çok güzel. Hiç vektörüm geldi. Ne geldiyse arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım ya. Bir çantayı bir boşaltalım yani, değil mi? Bu ayakkabı kalsın. Bunlar ne ya?
altı çevirme hakkı. yedi çevirme hakkı oldu. Bence şöyle yapalım. Ben bunun taktiğini çözdüm. Burada beş. Şöyle yapalım. Heh. beş çevirme hakkı, beş çevirme hakkı çevireceğim. Nedenini söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Tamam, güzel. E şimdi yeniden beş çevirme için çeviriyorum. Mamaya falan ihtiyacım yok ya. Her tarafımız mama zaten. Bu kalsın. Burada indirimler var. Ne alıyoruz ki indirimi alalım yani. Ya şunlar mevcutmuş mesela. Şu ayakkabıyı da istemedim yani. Neyse. Bunlardan üç tane çıkmış. beş çevirme hakkı. Tamam, güzel. Çevirelim. Yine aynısına giriyor ya. Güzel, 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 güzel. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Şimdi şunu yeniden koyalım bir. Ee, şu ayakkabı hoşuma gitmedi aslında. Ama şunlar mevcutmuş mesela. Bundan da dört tane var. Şunları istemiyorum. üç çevirme hakkı al diyor. Silahlardan koyalım. dört çevirme hakkı al. beş çevirme hakkı al. Tamam, güzel. Vuruyoruz arkadaşlar. Aa, güzel. Donu al, donla kaza aldık arkadaşlar. Bundan sonra korkmamıza gerek yok. Donu kaza aldık. Böyle uğraşıyoruz ama evet. Çevirelim arkadaşlar en iyisi. İşte bu geliyor. İnanılmaz. Bu kadar kolay mıydı ya? Bu kadar kolay mıydı? Ağlamak üzereyim şu anda. Ağlıyorum arkadaşlar bildiğiniz. Ve gördüğünüz gibi de Ronaldo kıyafetini alıyoruz. Coca-Cola'yı masanın üstünden alıp masanın altına sokuyoruz arkadaşlar. Ronaldo kıyafetine girip hızlı kuşanıyorum hemen. Şöyle gördüğünüz gibi artık biz de Ronaldo olduk. A N G'mizi de aldık. A N G'yi bundan sonraki videoda deli gibi deniyorum arkadaşlar. Herkesin kafasına sıkmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olduğunu hep beraber göreceğiz. Doğa abiniz sizlerle. Doğa abiniz hepinizi seviyor. Ronaldo kıyafetini aldık. Şöyle bir fotoğrafımızı da çekelim. S S'mizi alalım arkadaşlar. İfadelerimiz var. Yeni ifadelerimiz var gördüğünüz gibi.
Chegou a hora, solta o som.
Bunları da almadım zannetmeyin tabii ki. Rahatsız olsam bile bir elim telefonda hep e, oyunla uğraştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Chegou a hora, solta o som.
Diğer ifadeleri de aldım ama onları şu an gösteremiyorum. Ee, buradan yine bakabileceğim başka bir etkinlik var mı? Elmaslı otomat. Bunu aldım zaten. Bunu da aldım arkadaşlar. Ee, bunu aldım.
Dur! Arkadaşlar neyse. Ee, bunu da alacağım. Daha yirmi üç gün var. Biz bunu her türlü alırız. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ee, şöyle etkinliklere bakalım. Yani şöyle yapalım. beşe ikiye alırız büyük ihtimalle. Çünkü onu ben daha çok beğendim. Çift ateş var. Bunda çift hasar var. Bence çift ateş oranı daha iyi. Yani öyle düşünüyorum. Zaten beş tane daha atölye fişimiz varmış. Bunu da bundan sonraki videoda A M C'den sonra çeviririz yani. Cumartesi günkü videomuzda bu olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Doğa abiniz sizlerle. Doğa abiniz hepinizi seviyor. Bu arada geçmiş olsun dileyen bütün arkadaşlarıma da buradan çok teşekkür ediyorum. Yanımda olduğunuz için çok sağ olun. Instagram'dan bana mesaj atan birçok insan oldu. Ee, hepsine buradan ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Nefer Birliği yoluna devam ediyor. Doğu Yılmaz, Doğu abiniz yola devam ediyor. Hep beraber yoldayız. We are on the way diyorum ve
Chegou a hora, solta o som.
kendinize iyi bakın diyorum gençler. Hilesiz oyunlar.